Türklerin atası. 6. yüzyıldan beri Türk dünyasını inşa edenler. Orta Asya Türk dünyasının siyasal ve sosyal yapısındaki en önemli etnik kol. Binlerce yıldır tarih sahnesinde olan Oğuzlar. Türk kültür ve medeniyet tarihine ışık tutan en önemli isim, kuşkusuz Oğuz soyundan gelen ilk Türk bilgini Kaşgarlı Mahmut'tur. 11. yüzyılda Bağdat'ta Araplarla iç içe bir hayat sürdüren, Türk kültürüne olan aşkını zekasıyla birleştiren Kaşgarlı Mahmut, 1072 yılında dünyanın hakimi olarak tanımladığı Türkleri anlatabilmek, Türk dilini Araplara öğretebilmek için ansiklopedik bir sözlük yazmaya karar verir. Ancak böyle bir çalışmayla hayranı olduğu Türk kültürünü dünyaya tanıtabileceğinin farkında olan Kaşgarlı Mahmut, bu sözlüğün adını da Türk sözlüğünün divanı anlamına gelen Divan-ı Lügat-ı Türk koyar. Tanrı'nın devlet güneşini Türk burçlarından doğurmuş olduğunu ve Türklerin ülkesi üzerinde göklerin bütün dairelerini döndürmüş olduğunu gördüm. Tanrı onlara Türk adını verdi.
Kaşgarlı Mahmut 15 yıl boyunca Türklerin yaşadığı bütün illeri, obaları, dağları ve çölleri dolaşarak gezileri sırasında ana dili Türkçenin tüm şivelerini öğrenir. Kaşgarlı Mahmut, Türk dili ve kültürünü İslam alemine tanıtabilmek için öncelikle Türkçenin kullanım alanını genişletmesi gerektiğinin farkındadır. Bu amaçla yola çıkar ve bu çok önemli büyük yapıtı Divan-ı Lügat-ı Türk'ü yazarak Türk milletinin yalnız savaş alanlarında değil, kültürel alanlarda da öncü ve örnek olduğunu gösterir. Türk dilini öğrenmek çok gerekli bir iş olur. Bu doğru değilse akıl bunu emreder. Onlara hedef olmaktan korunabilmek için aklı olana düşen şey, onların yolunu tutmak, derdini dinletebilmek, gönüllerini alabilmek için dilleriyle konuşmaktır. Kelimelerin açıklanmasında verilen bilgilerle ve bunları desteklemek için sunulan örneklerle Divan-ı Lügat-ı Türk, Türk tarihinin en değerli Türk folklor ve halk edebiyatı antolojisi olmuştur. 7500 Türkçe sözcüğün Arapça karşılıklarını ve bunların halk dilinden derlenen örneklerini de içeren eserde, dönemin Türk dünyasını gösteren bir haritada yer alır. Türk boylarını en sağlıklı biçimde bölümleyen ve sınıflandıran bu harita, Türk dünyasıyla ilgili olarak yayınlanan ilk haritadır. Rum ülkesinden Maçin'e dek Türk illerinin hepsinin boyu 5000, eni 8000 fersah eder. İyice bilinmek için bunların hepsi yeryüzü biçiminde daire şeklinde gösterilmiştir. Türk folklorunun büyük bölümünü oluşturan atasözü, deyim, efsane, ağıt, oyun, töre, gelenek, görenek, inanış, tarım, hayvancılık, içki, yemekler ve savaş aletlerinin kaynağını dünyada tek nüsha olarak bulunan bu muazzam eserden öğrenmek mümkündür. Orijinal metninin bugün Mısır'da olduğunu bildiğimiz Divan-ı Lügat-ı Türk'ün, Kaşgarlı Mahmud'un elinden çıkmış ya da ona yakın dönemde kopyalanmış bir nüshası ne yazık ki elimizde yoktur. Bugün elimizde bulunan tek nüsha, Kaşgarlı Mahmud'dan aşağı yukarı 190 yıl sonra Şam'da kopyalanan nüshasıdır.
Kaşgarlı Mahmud'un ruhundan kopan, Türk kültürüne ışık tutan, bizleri özümüze götüren eserin bugüne ulaşmasını sağlayan yegane kaynak, 17. yüzyılda yaşamış olan Katip Çelebi'ye aittir. Divan-ı Lügat-ı Türk'ün günümüze kadar nasıl geldiğinin, kimler tarafından korunduğunun ve nasıl bulunduğunun öyküsü de tarih sayfalarında yerini almıştır. Bu öyküyü Türk tarihine kazandıran 1857 doğumlu Ali Emiri Efendi'dir. Kitap aşığı olarak adını duyuran Ali Emiri Efendi, hayatı boyunca büyük fedakarlıklarla topladığı eserleri İstanbul Fatih'te 1916 yılında kendisinin kurduğu Millet Kütüphanesi'ne bağışlamıştır. Ali Emiri Efendi'nin dünyada tek nüsha olan Kaşgarlı Mahmud'un değerli eseri Divan-ı Lügat-ı Türk'ü bulup kültürümüze kazandırmasının öyküsü çeşitli kaynaklarda anlatılmaktadır. Eserin bulunuş öyküsü, Meşrutiyet'in ilk yıllarında yaşlıca bir kadının parasal sıkıntı nedeniyle Sahaflar Çarşısı'ndaki kitapçı Burhan Efendi'ye satılmak için bir kitap getirmesiyle başlar. Öykünün dikkat çeken ilk noktası, kitabı getiren bu yaşlı kadının eski maliye nazırlarından Vanizade Nazif Paşa'nın akrabası olmasıdır. Buradan anlaşılan gerçek, Nazif Paşa'ya da miras kalan bu eserin nesillerce korunarak günümüze ulaştığıdır. Kitapçı Burhan Efendi'nin dükkanına giren yaşlı kadın, parasal sıkıntısı olduğunu, bu nedenle de kitabı satmak istediğini söyler.
Hayırlı günler efendi.
Hayırlı günler bacım.
Bende bir kitap var. Bir bakın hele, ne verirsiniz?
Burhan Efendi kitaba bakar ve yaşlı kadına kitap karşılığında bir altın vereceğini söyler. Ancak yaşlı kadın bu cevaptan memnun kalmaz. Çünkü elindeki kitabın değerinin daha yüksek olduğunu bilmektedir. Yaşlı kadın Burhan Efendi'ye elindeki kitabın eski Maliye Nazırı Nazif Paşa'nın yadigarı olduğunu ve en az 30 altın edeceğini, Nazif Paşa'nın kendisine böyle söylediğini anlatır. Bunun ardından Burhan Efendi kitabı bir kez daha inceler ve yaşlı kadınla pazarlık yapar. Burhan Efendi en sonunda kitabı 10 altına satın alır.
10 altın vereyim bacım.
Kara savaş günleri. Hayrını gör.
Yaşlı kadın da Burhan Efendi de Divan-ı Lügat-ı Türk'e 10 altın değer biçtiklerinden değil, eserin Divan-ı Lügat-ı Türk olduğunun farkında olmadıklarından böyle bir pazarlık yaparlar. Yaşlı kadın tüm bu gerçeklerden habersiz, altınlarını alarak sakince dükkandan ayrılır. Ancak Burhan Efendi o kadar sakin değildir. Aklından sürekli yaşlı kadının söylediklerini geçirir.
Ben Vanizade Nazif Paşa'nın akrabasıyım. Kendisi bana bu kitabın en az 30 altın edeceğini söyledi.
Burhan Efendi kitabı etraflıca incelemeye başlar. Bu kadar eski bir kitaba 30 altın değer biçen Nazif Paşa'nın bir bildiği olmalıdır. Bu kitabın bir sırrı vardır. Burhan Efendi bir süre sonra büyük ve önemli gerçekle karşılaşır. Yalnızca 10 altın vererek aldığı kitap Divan-ı Lügat-ı Türk'tür. Kim bilir, belki de yaşlı kadın kitabın bu özelliğini ve gerçek değerini bilseydi, Burhan Efendi kitaba verdiğinden daha çok bedel ödeyecek, hatta belki de bu kitap ona hiç gelmeyip yurt dışına çıkarılacaktı ve bizler de kendi kültürümüzün en değerli hazinesi olan bu eserle hiç tanışamayacaktık. Burhan Efendi kitabın değerini ve önemini anlar anlamaz dönemin Maarif Vekaletine, yani günümüzün Milli Eğitim Bakanlığı'na bir dilekçeyle durumu bildirmesinin doğru olacağına karar verir. Burhan Efendi dilekçesinde Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügat-ı Türk kitabının orijinaline benzeyen bir kitap bulduğunu, konuyla ilgili gereğinin yapılmasını bildirir. Burhan Efendi'nin de dilekçesinde istediği ücret 30 altındır. Maarif Vekaletinin yanıtı çok gecikmez. Ne olduğu belirsiz bir kitaba 30 altın vermeyi uygun görmediklerini anlatan bir dilekçe Burhan Efendi'ye ulaştırılır. Kitabı Maarif Vekaletine satmak için gösterdiği çaba boşa çıkan Sarraf Burhan Efendi, kitabı satmak için yeni çareler düşünmeye başlar. Böyle bir eserin değerini tereddüt etmeden anlayacak olan bir tek kişi vardır. Kitap aşığı olarak tanınan Ali Emiri Efendi. Çünkü Ali Emiri Efendi nerede değerli bir kitap olduğunu duymuşsa her türlü fedakarlığı göze alarak gidip o eseri almıştır. Burhan Efendi, Ali Emiri Efendi'yi nerede bulacağını iyi bilmektedir ve hemen Ali Emiri Kütüphanesi'nin yolunu tutar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyur otur.
Ali Emir Efendi, bana bir kitap geldi. Kaşgarlı Mahmud'un Divan Lügat-ı Türk olduğunu zannediyorum.
Ali Emiri Efendi'yi bulur bulmaz durumu anlatır. Burhan Efendi'nin kendisiyle neden görüşmek istediğini anlayan Ali Emiri Efendi, duyduklarının heyecanıyla bir an önce Divan-ı Lügat-ı Türk'ü görmek ister ve hiç vakit kaybetmeden Burhan Efendi ile birlikte Sahaflar Çarşısı'na Divan-ı Lügat-ı Türk'ü görmeye gider. Eseri Ali Emiri Efendi'ye gösteren Burhan Efendi yanılmamıştır. Ali Emiri Efendi kitabın değerini hemen anlar ve Burhan Efendi'ye 30 altını tereddüt etmeden sayar. Hatta aracılığından ötürü Burhan Efendi'ye 3 altın daha bahşiş verir.
Kaç altın istiyordun?
30 altın.
30. Tabii. Al bu 30 altın. Çok emeğin geçti. Bu 3 altın da benden sana bahşiş olsun.
Sağ olun efendim.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Kitabı alıp büyük bir sevinçle evine giden Ali Emiri Efendi'nin içine birden büyük bir endişe kaplar. Çünkü böylesine değerli bir eserin saklanması ve korunması oldukça önemli bir sorumluluktur. Osmanlı bilim dünyasının yüzyıllardır peşinde koştuğu Divan-ı Lügat-ı Türk artık kendisindedir. Ali Emiri Efendi yaşadığı heyecanı en çok güvendiği en yakın dostu olan Kilisli Rıfat Efendi'ye anlatır. Kilisli Rıfat Efendi o dönemde çeşitli okullarda dersler veren, Arapçayı ve Türkçeyi çok iyi bilen bir bilgedir. Ali Emiri Efendi ve Kilisli Rıfat Efendi bu eşsiz eseri 3 gün 3 gece aralıksız olarak birlikte incelerler. Kilisli Rıfat Efendi eseri inceledikten sonra bu eserin ortaya çıkarılmasının gerektiğini söyler. Ancak Ali Emiri Efendi bu değerli esere zarar gelmesinden endişe ettiği için kitabını kimseye göstermek istemez. Sayfaları birbirine karışmış, numaraları silinmiş olan Divan-ı Lügat-ı Türk'ün eksik mi tam mı olduğunun belirlenmesi için Ali Emiri Efendi çok güvendiği Kilisli Rıfat Efendi'den tespit çalışması yapmasını ister. Kilisli Rıfat Efendi bu isteği geri çeviremez ve çalışmalara başlar. 2 ay süreyle kitabı 3 kere okuyan, gecesini gündüzüne katan Kilisli Rıfat Efendi, karışmış sayfaları yerli yerine koyar ve sayfaları numaralandırarak eseri tam olarak düzenleyip ortaya çıkarır.
Ali Emiri Efendi büyük bir özen göstererek gerçekleştirdiği çalışma için Kilisli Rıfat Efendi'ye bir evini hediye etmek istediyse de kabul ettiremez.
Nasılsın?
İyiyim. Kitap hazır.
Bitirdin demek.
Bitirdim üstad.
Çok güzel. Bilirim. Emeğine ne kadar karşılık verir bilemem ama bu benim başka bir evimin tapusu. Lütfen bunu kabul et.
Estağfurullah. Bunu kabul edemem üstad.
Kilisli Rıfat Efendi'yi mutlu edecek tek ödül vardır ki bunu da açıkça dile getirir. Kendisine mutlaka bir armağan verilecekse kitabın yayınlanmasının yeterli olacağını söyler. Ancak eserle ilgili endişeleri hala devam eden Ali Emiri Efendi kitabın hemen yayınlanmasına karşıdır. Kitabın yayınlanmasını çok isteyen bir diğer kişi de Ziya Gökalp'tir. Kilisli Rıfat Efendi'ye bu isteğini anlatan Ziya Gökalp, Ali Emiri Efendi'ye bunu kabul ettirebilmek için ne yapabileceğini sorar. Ve Kilisli Rıfat Efendi bu konuda Ali Emiri'yi ancak Sadrazam Talat Paşa'nın ikna edebileceğini söyler.
Ziya Paşam, Ali Emiri Efendi bir tek Talat Paşa'nın demesiyle o kitabı basar.
Bunun üzerine Kilisli Rıfat Efendi Ziya Gökalp'le birlikte bir plan yapar. Plana göre Talat Paşa ve Ali Emiri Efendi görüştürülecek ve Talat Paşa Ali Emiri Efendi'ye eserin yayınlanması gerektiğini söyleyecek.